Nasıl unutulur ki 15 Temmuz gecesi, o gece ezanların arşa yükseldi sesi. Tarihinde görmedi millet böyle bir zulüm, Allah'a yemin etti ya istiklal ya ölüm. Bir millet ki zilleti boğuyordu o gece. Güneş değil, güneşler doğuyordu o gece. An be an mucizeler yağıyordu semadan, gökler sarsılıyordu Hakk'ı hamdü senadan. Bir millet ki aslına dönüyordu o gece. İhanet yangınları sönüyordu o gece. Bir millet ki cinneti kökünden kazıyordu, o gece destan değil, destanlar yazıyordu. Nasıl unutulur ki 15 Temmuz gecesi, şuheda kanlarıyla yazıldı her hecesi. O gece 80 milyon tek bedende birdiler. Şehitler köprüsünde öldükçe dirildiler. O gece sanki Bedir tekrar yaşanıyordu. Semalarda melekler silah kuşanıyordu. Sanki bayramdı o gün. Gülüyordu her ölen, ikinci bir istiklal savaşıydı bu şölen. Ebabiller taşlarken o çelikten filleri akıyordu göklerden halka nusret selleri. Ayaktaydı vatanın her köyü, her bucağı, narı nurla söndürdü o peygamber ocağı. Ant içiyordu millet ölümü öldürmeye, ay yıldızlı canana canlarını vermeye. Yeter ki nazlı hilal çehresini çatmasın, 15 Temmuz güneşi ebediyen batmasın. Ölümü öldürdükçe bu milletin neferi yazacaktır tarihler daha pek çok zaferi. Dünya şunu bilsin ki doğan her güneş batar, bu güneş batmayacak ta ki mahşere kadar.